Evet, tekrardan merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi şampiyonlar kısmına giriyoruz. Gördüğünüz gibi Yelena Belova'yı R üç atacağım. Şöyle bakıyoruz. Aynen. Dördüncü kademe beceri katalizörümüz tamamlandı. Bunu R üç atabiliyoruz. Hemen bunu R üç atalım. Ve ardından bunu e, Efsaneler Diyarı'nda test edeceğim. Çok merak ettim. Daha önce hiç oynamadım da. Hemen R üç atalım. Hanemize hayırlı olsun. Evet. Şöyle şuradan oyun sesini de bir kısmak istiyorum. Şuradan en düşüğe alalım. Bizim sesimizi kapatmasın. Hemen, çok mu düşük oldu? Bir dakika. Şöyle idare eder. Hemen Yelena Belova'yı yükseltelim. kırk beş seviye yapalım. R üç attık. Rütbe üçe yükselttik. Önümüzde kaldı e, rütbe dört ve rütbe beş. beşinci saniye yüzde yüz yaptığımda muhtemelen ya R dört veya R beşe zorlayacağım. Şimdi R dört atabilmek için altıncı kademe temel katalizörden iki tane lazım. beşinci kademe beceri katalizöründen de iki tane lazım. Bu kolay. Bize altıncı kademe temel katalizör lazım. Bu muhtemelen beşinci saniye yüzde yüz yaptığımızda veriyordu ya, yanlış hatırlamıyorsam. Bunu R dört atacağız. Bu arada hemen bakalım sağlığına, saldırısına kaç olmuş? Sağlığı kırk bin, saldırıda üç bin beş yüz olmuş. Güzel. Savaş, ee, özel maceralar, Efsaneler Diyarı. Efsaneler Diyarı'nı hem bununla e, tamamlayacağım. Buradan diriltme falan verir belki. Buradan sadece Yelena Belova'yı koymak istiyorum. Şöyle şu şekilde deneyelim. Çok merak ettim ya. Gerçekten daha önce hiçbir hesabıma düşmedi yani. Hiç dört yıldızı beş yıldızı falan filan da düşmedi. Hiç oynamadım. İlk defa oynayacağız video işte. Ben de merak ediyorum hasarını. Zehir bağışıklığı var. Komba kalkanı, kanama, tersine çevirme, dayanıklı. Daha sonrasında detaylı bir şekilde okuyacağım. Şimdi Bodoslama oynamak istiyorum. Çok merak ediyorum. Çok gerçekten yani ismi dillerde geziyor. Muhteşem bir şampiyon olduğunu söylüyorlar. Arkada kritik vurdukça, yani kritik hasar vurdukça kanama e, sektiriyor. Kanama hasarı sektiriyor. Aynı Herkül gibi. Ya dayak yedik tüm. Kanama hasarı, şey pardon. Kritik hasar vurdukça arkada e, kanama hasarları sektiriyor. Kanamayı direkt vermiyor. Arkada sektiriyor hasar.
Bir L üç atmak istiyorum. L üçünü merak ettim. Ne yapıyor? Evet. Oo, L üçte kritik kanama veriyor. L üç muhteşem işe yarar yani o zaman. L iki veya L biri de deneyeceğim ama L üç şu an çok hoşuma gitti. Kritik kanama veriyor. Acaba on on beş saniye veriyor muhtemelen ya. Çünkü çok fazla sürmedi. L üç, L iki, L bir eşliğinde gideceğim ya. Sıradan denemek istiyorum. Kış askerini öldürünceye kadar devam. Şimdi gel bakalım buraya dostum. Bir L iki atalım sana. Ne yaptı bu? O ne? Silah bıraktır. Silah bıraktır ne demek ya? <clears throat> Ya dostum, rakibin üzerine verdiğimiz zayıflatıcı mıdır? Açtığımız takviye midir? Nedir? İsmini silah bıraktır yazmış. Ben de rakip dövüşmeyi bırakacak zannettim ya. <laughs> Çok saçma. Ben Türk'üm kardeşim. Ben öyle Türkçe yani öyle anlarım. Sen öyle yazarsan öyle anlarım ben. <clears throat> Bu arada L üç doldurduk ya. Tüh. Neyse bir L üç daha atalım. Sonra L bir deneyeceğim ya. L birde ne yapıyor merak ettim. Oo, sekiz yüz yirmi iki sekiz yüz yirmi iki hasar veriyor. Kritik kanama zayıflatıcısını uyguladığımızda L üçle sekiz yüz yirmi iki hasar veriyor. Saniye veya yarım saniye başına. Aynen, yarım saniye olması lazım. Hemen L ikide olmadan L biri deneyelim. Ortadan kaldırma neymiş ya? Oo, güzel. Beğendim. Bu R beş olduğunda, yani bunu rütbe beşe yükselttiğimizde L üçte, hani L üçte L üç attıktan sonra rakibin üzerine vermiş olduğu kritik kanama zayıflatıcısı acaba sekiz yüz yirmi iki değil de ne kadar hasar verecek? Muhtemelen bir bin beş yüz iki bin arasına çıkar o. Bir L üç daha atacağım ya. Şu kritik kanamayı görmek istiyorum tekrar. Ama bu combo sayacına göre muhtemelen dövüşlerde bir şeyler yapıyordu ya. Öyle hatırlıyorum. Videolarını izlemiştim. Sıyrıl. Devam. Dövelim şu kış askerini. Sıyrıl. Aa, sıyrılamadık. Neyse. Arada bir olur ya. L bir at. Ölecek mi? Ölmez.
Ya bu arkada kanama yazıyor ya. Benim merak ettiğim şimdi kanamaya bağışık şampiyonlara karşı hani arkada hangi hasarı sektirecek? Kanama hasarı mı sektirecek yoksa hani acaba bu kanama dediği arkada sektiren hasarın kanama zayıflatıcı, zayıflatıcısıyla bir alakası var mı ki ya? Kanama şamp yani kanamaya karşı bağışık olan şampiyonu da denemek istiyorum. Merak ettim ya. L iki atacağım. Ölecek herhalde. Ölür mü ya? Adamda beş yüz K can var ya. Oo, komboya bak. Geberdi. <laughs> Bunu merak ettim ya. Bunu bir de bu kanama, kanama bağışı mı bu? Ne kanama bağışı ya? Bu ne ya? Allah Allah. Ya kanama bağışı güçlü bir şampiyon yok ki burada da. Neyse bunu Kozmi'ye karşı bir deneyelim. Beceri bu şimdi. Ha bu zehir bağışı. Tamam. Her neyse ya. Yok şöyle iki dakika bir kanamaya karşı bağışık olan şampiyonu da deneyeceğim. Şu bir dakika yanlış yaptık. Attuma kanamaya bağışık mıydı? Ee, burada hiçbir şey yazmıyor. Bunu es geç ya. Bu neymiş ya? Hayalet. <clears throat> Dostum bağışık olup olmadığını şuraya en başa bir yere yazsanıza bağışıklığı var veya yok diye ya. Uğraştırıyorsunuz beni kardeşim. Örümcek kadın yok ya. Bu zehire, zehire karşı bağışıktı. Değil mi? Aynen. Bu kanamaya bağışık mı ya? Bu da zehir. Allah Allah. Ya bu kanamaya hangisi bağışık burada? Kuşala. Sen bağışıktın değil mi ya? Aynen. Kuşala bağışık. Kuşalamızla bir antrenman yapalım. Hani öyle üç beş vuruyor zaten on combo olmadan ölür muhtemelen de üç beş vuruş yapıp da o arkada aynı o kanama hasarını sektiriyor mu ona bakacağım. Hani biz kritik darbeler vurdukça rakibe bağışık yazıyor ama sektiriyor. Bağışık şampiyonlara karşı daha mı yüksek sektiriyor anlamadım. Evet evet sektiriyor. Evet şimdi Yelena Belova'yı da rütbe üç atmış bulunmaktayız. Bunları da halledeceğim. Bunu rütbe dört atacağım. Mutlaka atacağım. Çünkü ya pek anlamadım. Anlayarak okumadım diyeyim ama hızlı hızlı özet geçerek bir okudum bunu. Yani bunun özelliklerini ben. Çok işlevsel, gerçekten hasarda yüksek bir şampiyon. Sinerjileri mükemmel ya. Bak sinerjiler kısmında sinerji bonuslarına geliyoruz.
Ee, burada neredeydi o? Görmüştüm bak daha demin. Yani sinerjilerine bakmıştım, dövüşmemiştim. Ayın mezunları. Burada e, Sunspot, e, Hulkling, Witchem veya Modok varsa e, Yelena Belova'nın yanına takıma ekliyoruz. Ekledikten sonra bize ekstra yüzde beş saldırı puanı ve ekstra artı dört yüz kritik hasar puanı kazandırıyor. Bir de bu combo sayacı yirmi beşin üzerindeyken iki katına çıkıyor diyor. Yani kritik hasar puanı ne demek? Normalde diyelim rakibe kritik bir darbe indirdik değil mi? Kritik darbe indirdik, bin vurduk değil mi? Biz rakibe e, kritik darbe indirdiğimizde bu, bu buradaki kritik hasar puanını kazandıktan sonra kritik darbe indirdiğimizde o vurduğumuz bin, yani e, bin olan kritik darbe otomatikman bin beş yüze, iki bine çıkıyor. Yani vurduğun kritiğin e, daha yüksek hasarlar vurabilmeni sağlıyor kritik hasar puanı. Yani şöyle söyleyeyim, toparlayayım, kafam karıştı. Normalde diyelim şimdi biz rakibe bir vuruş yaptık, kritik hasar vurduk değil mi? Krit, vurduğumuz kritik hasar bin beş yüz. Biz burada ekstra artı dört yüz kritik hasar puanını kazandıktan sonra bizim o vurduğumuz bin beş yüz kritik hasar otomatikman iki bin iki bin beş yüze çıkıyor. Yani vurduğumuz kritiğin hasarını yükseltmek için gayet işlevsel bu kritik hasar puanı. <clears throat> Bir de şurada bir şey vardı. Evet bu. Bullseye'ye Longshot bir de Şahin Göz'le bir sinerjisi var. Diyor ki kusursuz isabetli atışlar. Temassız bir saldırı sırasında uygulan, uygulanan kanama etkileri yüzde yirmi beş oranında tesir kazanır. üç nolu özel saldırı hariçtir. Yani bizim bu arkada hani rakibe kritik hasar vurdukça e, arkada sektirdiğimiz o kanama hasarı var ya, ekstra arkada bir kırmızı hasar sektiriyoruz, kanama hasarı. Yani biz daha demin rakibe ne vuruyorduk? sekiz yüz yirmi iki vuruyorduk değil mi? O kanama hasarları ekstradan yüzde yirmi beş tesir kazandığında bizim o sekiz yüz yirmi iki, yani arkada sektirdiğimiz o sekiz yüz yirmi iki olan kanama hasarı otomatikman buradaki yüzde yirmi beş de yani bin üç yüz bin beş yüz civarlarına çıkıyor. Arkada sekiz yüz yirmi iki yerine bin beş yüz işte bin yedi yüz civarı hasar sektirecek her vuruşta. Kritik darbe her indirdiğimizde bin beş yüz bin yedi yüz arası vuracak Yelena Belova. Gerçekten sinerjilerle beraber olmazsa olmaz ya sinerjiler. Gerçekten çok güçlü. Yani ben takıma bir Şahin Göz alırım. Bir de Sunspot alırım yani burada herhangi birinden. Bu iki sinerjiyi mutlaka yaparım dövüşe girmeden önce.
Ee, bir de burada ne yazıyordu? Kırmızı Oda. Yelena Belova'nın, yani eğer takımda Karadul Ölümcül Soy veya normal Karadul varsa bunlarla olan sinerjisinde de diyor ki rakip pardon rakip kanama kırılganlığı zayıflatıcısı etkisine maruz kalırken aynı zamanda ona bir adet depolanmayan yüzde yirmi beş oranında sabotaj zayıflatıcısı uygulanır. Sabotaj da savunma yetenek isabetini belirtilen tesir kadar azaltır. Bir yetenek etkinleştirilemediğinde sabotaj bir ani doğrudan hasar verir diyor. Yani aynı arkada verdiğimiz kanama hasarı gibi sabotaj da arkada aniden bir hasar veriyor. Bu sabotaj Yelena'nın anında kanama etkisini uygulayarak doğrudan hasar verir diyor. Yani demek istediği şu, arkada çeken o kanama hasarı ile beraber muhtemelen anında ekstra bir e, kanama hasarı vuracak veyahut da o vurduğumuz arkada sektirdiğimiz o kanama hasarını arttıracak bayağı bir. Gayet güzelmiş. Beğendim. Bunun süper yeteneğinde de diyor ki Yelena gözlem modundayken hedefinin kritik hasar puanı dövüşün başlangıcındaki değerin yüzde doksan ila elli kadarı ile sınırlandırılır. Yani rakibin kritik hasar puanı e, asla ve asla yüksel, yükselemez. E, bu süper yeteneği açık olduğu halde. Eğer açıksa daha doğrusu. Yelena ortadan kaldırma modundayken hedefi kaçamaz ya da saldırıların ıska geçmesine neden olamaz. Bu tarz şampiyonlara karşı etkili olur. Yani bunun e, muhtemelen anladığım kadarıyla e, rakibin e, kaçışını bir de e, ıska geçmesini kapatması için kopya özelliği şart. Yani diyelim kaçış yapan, örnek veriyorum Ultron var, değil mi? Yelena'nın eğer ki e, süper yeteneği açıksa, kopyalıysa Yelena, Ultron kaçış yapamıyor. Diyelim ki örnek veriyorum Prowler işte bocalama verdiği zaman veya yani ıska, ıskalama oluyor ya, hani e, rakip e, Prowler bize ıskalama veriyor muydu? Her neyse onun üzerine örnek vereyim. Rakip Prowler bize bocalama uyguladığı zaman ıska geçmiyor. Yani pardon, şeyden örnek vereyim. Örümcek Adam e, simbiyot. Onda ıska geçme var, özelliği var. Iska geçmesini kapatıyoruz. Yani direkt vurduğumuz ıska geçmemezlik yapmıyor da hasar olarak e, rakibe işliyor. E, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.